Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bölümü, yani ikinci bölümü arkadaşlar. Ee, yanımda yanımda e, arkadaşlar Tontiş bebek var.
Ama sizi küçük karşıladık. Küçük. İkimiz de küçüküz.
Evet arkadaşlar. Ee, yanımda Tontiş bebek var arkadaşlar ve e, abişi getireceğimi söylemiştim ama arkadaşlar abişin bir işi çıktığı için abişin kardeşi Tontiş bebeği getirdim. Tontiş bebek ne yapıyorsun?
Dans ediyorum.
Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Fikirleriniz için e, arkadaşlar e, yorumlara aynen yorumda bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorum da bırakmayı.
E, Tontiş bebek bir el salla. Evet arkadaşlar, bu tarafa doğru Tontiş bebek.
Merhaba. Hangi tarafa? Senin baktığın tarafa mı?
Evet, benim baktığım tarafa bak.
Dur bakıyorum.
Aynen oraya Tontiş bebek. Görmedik Tontiş bebek.
Tamam çekil görsün.
Aynen. Aynen Tontiş bebek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tontiş bebek de el salladı. Oturarak e, el sallama. Kalkarak. Hadi videoyu başlatayım, bir dakika oldu bile. Neyse arkadaşlar, videoyu başlatıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, Tontiş bebek burada arkadaşlar, küçücük minicik görünüyor. Ee, o zaman hadi gel Tontiş bebek, takip et beni. Arkadaşlar köyde doğduk. Yani mutluyum bunun için.
Bu kim ya?
Nice. Tontiş bebek.
Bayağı büyük.
Tontiş bebek kimseye karışma. Tontiş bebek. Kimseye karışma.
Tamam. Tamam.
Gel bakalım. Önce bunların bir evine gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Veya beş like gelirse ikinci bölümü geliyor. Aynen değil mi?
Küçüküz biz, küçüküz.
Aynen. Tontiş bebek arkadaşlar bazen küçük görünüyor, bazen büyük. Kim bunun kapısını açtı Tontiş bebek?
Hı?
Sen mi açtın?
Evet.
Tatlış gel.
Gel.
Arkadaşlar Tontiş bebek çok tatlı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Tontiş bebek üç yaşında arkadaşlar. Ben de beş yaşındayım. Yani arkadaşlar önceden dört buçuk yaşındaydım arkadaşlar. beş yaşına girdim. Burası boş. Burası tam bize göre değil mi Tontiş bebek?
Evet, buraya ayayım. Meşale yazayım ama buraya.
Aynen Tontiş bebek. Burayı aldık arkadaşlar. Şimdi e, kendimize eşya bulmalıyız.
Sabah yapayım mı sabah?
Arkadaşlar bu arada Tontiş bebek de sabah yapabiliyor.
Artık ben de sabah yapabiliyorum.
Gel Tontiş bebek.
Allah. Düştüm. Aha kuyu var.
Kuyuya atlama geçen arkadaşlar e, bir kez e,
Kuyuya düştüm.
ya Tontiş bebek seni kimse çıkaramaz oradan.
Burada kaldım. Yeah.
Tontiş bebek niye oraya atladın şimdi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Tontiş bebeğe sinir olanlar var mı?
<laughs> Allah'ım ya arkadaşlar, şunun tipine bak.
Bana toprak al gel.
Burada kaldı.
<laughs> Çıkamıyorum. Kurtarın beni.
Maalesef çıkamazsın Tontiş bebek, burada kaldı. Şimdi birazdan alacak arkadaşlar yani. Ya tamam bulacağım, bir, bir yolunu bulacağım.
Ben boğulmak istiyorum. Ölüyorum.
Boğulma boğulma, gel buraya.
Boğuluyorum.
Gel seni çıkaracağım, gel gel. Tontiş bebek niye atladın şimdi?
Bilmiyorum, ayağım kaydı.
<laughs> Allah'ım arkadaşlar gerçekten sinir ediyor insanı.
Bir toprak al.
Toprak mı alacağım?
Bir tane toprak al, şu taşın yanına koy. Şu bak, şunun yanına, bunun altına koy. Ne yaptın sen?
Oraya çık, oraya çık. Hadi tontiş.
Nereye koydun ya?
Evet aynen oraya. <laughs> Şimdi buradan yukarıya çık. Yukarıya çık. Aynen oradan da atla. Aynen. Bir de atlama, tamam mı?
Oh be. Buranın şeyini kapatayım.
Hayır kapatma, gel. Köylüler kızacak. Evlerini bize vermeyecek ha.
İçine bulacağım.
Ama gel evlerini. Eşyaları nereden bulacağız tontiş bebek?
Aa, burada iki katlı var. İki katlı var burada.
Hayır ton, tontiş bebek orası senin evin olsun mu hem küçük?
Burası benim.
Tamam burası senin evin olsun.
Ama altı güzel değil bunun.
Ama bu senin evin değil, bu değil, bu değil. Bunun karşısındaki.
Tohum buldum. Tohum buldum, al tohum.
Tontiş bebek buraya geç, buraya.
Aa, tohum.
Ya tontiş bebek ya. Delireceğim. Şunun kapısını kırıp kendi kapına koy.
Neden?
Çünkü senin kapın yok tontiş bebek. Kapısız mı kalacaksın?
Şeyler
Hı?
E buraya girerlerse zombiler.
Seni ham yaparlar. Burası senin evin, tamam mı tontiş bebek? Anlaştık mı?
Anlaştık, bir de al bu tohumu.
Şu evi de kullanabilirsin. Boş.
Burayı işaretleyelim, ben onu unutabilirim.
Bekle, zaten senin ismini yazacağım ona oraya.
Nasıl dinliyorum?
Ama ilk önce tahta almalıyız tontiş bebek.
T mi yazacaksın?
Evet, tontiş, tontişin evi diyeceğim.
La.
Ne oldu?
A few moments later.
Evet arkadaşlar geri döndük. Tontiş bebek.
Ne?
Gel yanıma. Burada arkadaşlar e, elbiselerimizi değiştirdik. Çünkü arkadaşlar yağmur falan yağdı. Bunları yapana kadar e, yağmur falan yağdı arkadaşlar. Ve e, biz de elbiselerimizi değiştirdik. Çünkü sıkı şeyler giydik. Tontiş bebek gel yanıma.
Durun durun. Bakın nasıl yapacağım.
Evet arkadaşlar tontiş bebek gördüğünüz gibi çok tatlı. Tontiş bebek çok tatlısın. Neyse arkadaşlar. Merhaba tontiş bebek. Gel yanıma. Yanıma gel. El salla arkadaşlara.
Gel.
Gelmişim. Yanındayım. Sallıyorum.
Selle bakarım. Şimdi Tontiş bebek alkışla arkadaşları, alkışla.
Bakın bakın.
Arkadaşlar Tontiş bebek artık alkışlayabiliyor. Alkışla bakalım Tontiş bir. Alkışla. Yine alkışla hadi.
Alkışlıyorum.
Utangaç arkadaşlar biraz. Hadi. Hadi alkışla.
Sevmiyorum alkışlamayı.
Evet arkadaşlar alkışladı. Neyse arkadaşlar o zaman e, ben şeye geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim şu an. Tontiş bebek.
Ee, bu ev benim bak.
Arkadaşlar bu arada Tontiş bebek ev yapmış kendine. Ben uğraşırken Tontiş bebek de burada ev yapmış kendine. Ben dedim ne yapmış? Sandığında ne varmış? Hiçbir şey. Zaten arkadaşlar çünkü yeni yaptık.
Dur.
Burası neresi?
He?
Burası neresi?
Tuvalet. Bak buraya giriyoruz.
Ana ne oldu?
Böyle yapıyoruz.
<laughs>
Böyle. Böyle yapıyoruz bak. Yapıyoruz.
Arkadaşlar üzerine çıktım Tontiş bebeğin. Nasıl beni taşıdın? Gel gel seni taşıyayım Tontiş bebek hadi. Gel kaybolacaksın.
Allah geldim.
Ve arkadaşlar Tontiş bebeği taşıyabiliyoruz. Tontiş bebek şurada.
Hadi.
Görünüyor, görünmeyebilir. Şimdi Tontiş bebeği eve götürüyoruz. Tontiş bebek biz ev, kendi evinde yaşayacağız. Tamam mı?
Tamam. Ben kendi evimde yaşıyorum. Ben kendi evimde yaşayacağım.
Niye? Yok üşürsün bak.
Yok ben üşümem ben. Üşümem. Üşümem.
Üşürsün Tontiş bebek.
Üşümem ben.
Peki git. Ama gece evime gelirsen
Ben korkmam. Gitmiyorum ben evime.
arkadaşlar gece ol, gece olunca yanıma gelecek biliyorum. Şu an yağmur yağıyor arkadaşlar. O yüzden de eve girmek zorundayım.
Allah fırtına geldi ya fırtına.
İyi ki sıkı giyindik çünkü arkadaşlar bu aralar e, çok bayağı yağmur yağıyor.
Ben yatıyorum.
Kapımı da kapatayım köyler gelmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bayağı uğraştık. O yüzden de arkadaşlar bir like'ınızı çok görmeyin yani. Sadece like atacaksın. Bu arada like atıp abone olmak niye akşam yaptım?
Bilmiyorum. Elim yanlışlıkla geldi. Ne oldu ya?
Arkadaşlar akşam yaptım uyumamız için.
Ben yatıyorum. Uyumamız için uyuyalım, uyuyalım.
Arkadaşlar Enderman sesi geldi. Duyan varsa.
Yatalım da endirmen gitsin. Yatalım. Gözlerine bakma, gözlerine bakma onun.
Bakmıyorum ki. Enderman nerede bilmiyorum. Arkadaşlar şu an Tontiş bebek evinde birazdan gelecek. Tontiş bebek uyumuş bile. Biz de uyuyalım o zaman arkadaşlar. Akşam kesin yanımıza gelecek ama. Tontiş bebek.
Arkadaşlar sesi geliyor buraya kadar. Acaba ne oldu?
Yok.
Sabah olmuş arkadaşlar bu arada. Ne oldu tontiş bebek? Üşüdün mü sabah geceleri?
Hayır, üşümedim.
E niye ağlıyorsun? Bekle, yanına gideceğim, yanına gideceğim arkadaşlar.
Ben üşümedim.
Kesin gece uyu bir şey olmuştur o yüzden. Zombiler mi geldi yanına?
Hayır, rüyamda zombi gördüm.
Bir anda zombi gördün.
Evet.
Üzülme, gel gel. Arkadaşlar çok küçük ya. Gel.
Hiç uyuma.
Şaka yaptım ya.
Oh yeah, dans ediyorum ben. Sana dans hareketi yapayım mı?
Yap bakalım.
Yapayım mı?
Yap bakalım.
Yapıyorum bismillah. Uça, uça, uça.
<laughs> Arkadaşlar ne biçim hareketler var. Sen bunları nasıl yapıyorsun bakalım?
Böyle. Öğreniyorum ben. Bak kurabiye.
Peki evime gelmek ister misin?
Hayır.
Arkadaşlar bu kurabiye... Sen kurabiyeleri nerede buldun bakalım?
Gel sana söyleyeyim. Şaka yaptım tabii ki de.
Arkadaşlar e, Tontiş bebeğin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beş like gelsin arkadaşlar. Değil mi Tontiş bebek?
Evet.
beş like. Tipe bak arkadaşlar. Ne biçim hareketler yapıyor. Bu da arkadaşlar Tontiş bebeğin kanalı da var. Yani Eğlence Adam kanalı var ya arkadaşlar. Onu Tontiş bebek e, e, aldı. Çünkü arkadaşlar Eğlence Adam tatile gittiği için.
Beni taşıyabilir misin?
Tontiş bebek de Eğlence Adam'ın e, kardeşi olduğu için kanalını ona emanet etti. Gel kapı.
Senin üzerine çıktım, taşı beni. Şaka yaptım tabii ki de.
Evet arkadaşlar üzerine çık. Gel gel, kaybolacaksın yine.
Dur sana şey vereceğim. Dur sana şey vereceğim. Biraz kurabiye vereceğim. Sen acıkmışsın şimdi.
At bakalım. Acıkmadım ama at yine de.
Acıktın. Ay bayağı arttım, birazını bana ver.
Hadi. otuz sekiz tane atmış arkadaşlar.
Sen yersin, tamam mı?
Yerim de bayağı çok atmışsın bence.
Bir şey olmaz, ye ye.
Al bunları. Al bunları.
Ye, güzeldir ye.
Al bunları.
Ne kadar verdin?
Ay bana yine geldi. Bekle tontiş bebek, bana tekrardan geldiler.
Biraz ver ya biraz.
Yani bana şu an yedi tane yeter.
Bu arada sesim biraz kısık gelebilir.
Tontiş bebeğin sesi biraz kısık gelebilir çünkü arkadaşlar e, biraz hasta. Soluk almış. Korona değil değil mi tontiş bebek? Korona değilsin.
Al şuradakilerini, kurabiye.
Burada arkadaşlar.
Şuradaki kurabiyeleri de al.
Hayır hayır olmaz.
Bir tane ver bende.
Ya bana yeter tontiş bebek.
Git al, git al.
Tontiş bebek gitme bir yere. Arkadaşlar tontiş bebek bu arada video, video e, şeyi. Gel buraya gel.
<laughs>
Neredesin?
Buradayım. <laughs>
Buradasın. Hadi gel bakalım. Gizli yerini arkadaşlarına ne zaman söyleyeceksin? Bu videoya kaç like gelsin?
Beş.
Tövbe tövbe, bu sesler ne?
Çok korkunç, ben altıma sıçıyorum. Altıma sıçtım.
Tövbe tövbe arkadaşlar, çok korkunç sesler geliyor.
Benim bezimi temizlesene. Bezimi temizle.
Tövbe tövbe, git buradan.
Dur sana bezimi vereyim, al. Kirlendi.
Bezini ver bakalım.
Al.
Ay, bu zombi eti.
Hayır, o benim bezim.
Arkadaşlar bu zombi eti değil mi?
O benim bezim.
Zombi eti pis, haram bir de. Ne yapacaksın biliyor musun zombi etini?
Haram değil.
Vurma abine.
Yemiyorum ben. Üzerine çıktım. Hadi şuraya gidelim, şuraya, şuraya.
Zombi etini ne yapacaksın biliyor musun? Atacaksın. Çünkü zombi eti haram. Anlıyor musun?
Biliyorum, domuz eti yedi mi?
Aynen. Zombi eti de domuz eti gibi haram.
Kurabiye alan mı?
Hayır, kurabiye haram değil. Kurabiyeyi anneler yapar. O yüzden de haram değil.
O zaman ben kurabiye yiyorum.
Zombi etleri ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Atacaksın.
Neden atalım? Belki zombilerle yediririz.
Zombiler kendi etlerini yemez.
Tamam gel gidelim.
Hadi.
Gel. Gel. Akşam olacak ya.
Neyse arkadaşlar, böyle e, bizim benim evde mi kalacaksın?
Hayır.
Nerede kalacaksın?
Evimde.
Arkadaşlar evi çok çirkin değil mi bence? Senin evin çok çirkin biliyor musun?
Hayır değil.
İğrenç. Arkadaşlar bu onun evi.
Benim sandığımda çok güzel şeyler var.
Bu da benim evim.
Çok güzel. Bak bu sandığım.
Bu da benim evim arkadaşlar.
Sandığım benim çok güzel. Sandığım.
Bu da arkadaşlar benim evim. Kimin evi güzelse yorumlara yazın. İ butonundan oylayabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Şurada i butonundan çıkar muhtemelen. İ butonundan oynasınlar değil mi? Ve arkadaşlar Tontiş Bebeğin de kanalı i butonundan e, nereye gittin Tontiş Bebek?
Üzerine çıkıyorum ben.
Arkadaşlar Tontiş Bebek gerçekten çok tatlı.
<laughs>
Burada arkadaşlar bu videoya beş like gelirse Tontiş Bebek e, pembe giyinecek değil mi Tontiş Bebek?
Hayır ben e, kız rengi giyineceğim.
Yok hadi Tontiş Bebek ne olur.
Tamam ben o zaman mor. Mor giyeceğim, mor.
Arkadaşlar çok tatlı. Siz de çok sevmiyorsunuz. Çok tatlı arkadaşlar. Tipine bakın ya. Yani gerçekten. Çok tatlı bir bebek. El salla bakalım arkadaşlara. Buraya bakıp bana bakıp el salla.
Bana sana mı?
Evet. Bana bak.
Sallayayım mı?
Oha. Tamam.
Sallıyorum.
Salla bakalım. Ay arkadaşlar çok tatlı ya.
Uça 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 uça.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok komik. Başka hareket yapabiliyor musun?
Sen merhaba.
Kalba.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben minik Herobrine.
Sen kimsin?
Şimdi Herobrine. Ben minik Herobrine. Gel el salla o zaman. El salla hadi. Ama el sallayacaktın ya.
Oo. Tamam, el sallıyorum.
Of.
<laughs>
El salla ne olur arkadaşlar, seni çok seviyor. Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar kaçın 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 kaçın.
Gel lan buraya. Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar çok vuruyor. Tamam tamam tamam.
Çok güzel biliyorum değil mi? Kaslarımı geliştirdim bu sene.
Bu arada arkadaşlar bu videoya beş like gelirse Tontiş bebek pembe giyinecek değil mi Tontiş?
Evet.
Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı bekle, sonuna gelelim o zaman değil mi? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu seriden bu seriden daha çok istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beş like gelsin arkadaşlar.
El sallayacağım.
Ee, ve başka ne isteyelim? Ve yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Tontiş bebek yazın.
Yukarı bak, benim baktığım yere bak.
Arkadaşlar bu arada Tontiş bebekten daha çok e, video gelmesini istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar Tontiş bebeğin Tontiş bebeğin kanalı da arkadaşlar i butonundan görebilirsiniz.
Arkadaşlar like atın, like atın.
Evet Tontiş bebek.
Bay bay arkadaşlar.
Yine bay bayla. Yine.
Bay bay.
Son bir kez bay bayla hadi.
Bay bay.
Evet arkadaşlar gerçekten çok tatlı bay bay yapıyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Hoca hoca hoca.